Değerli katılımcılarımız, programımız bir dakika sonra başlayacaktır. Sağ ve sol tarafta bulunan konuklarımızı oturma platformumuzun arka tarafına lütfen rica ediyoruz.
Aklını şaşırır yar beni görünce, ay oğlan, ay oğlan, gülmeyen oğlan. Güzelle çirkini bilmeyen oğlan. Ben yemelimi aman aman, al isterim ben yemelimi aman aman, al isterim ortasında, canımda kal isterim. Ortasında, canımda kal isterim. Al gel oğlan, al gel de mor çiçeği. Bul gel oğlan, bul gel de mor çiçeği.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, İl Başkanım, İlçe Başkanım, DSP Osmangazi İlçe Başkanımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli çalışma arkadaşlarım, Yunuseli'nin değerli sakinleri, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada güzel bir havada, bereketli bir havada açılış töreni hoş geldiniz diyorum. Sayın Bakanım, çalışma arkadaşlarımızla birlikte şehrimize sahip çıkıyoruz. Kültürümüze sahip çıkıyoruz. Değerlerimize sahip çıkıyoruz. Bursa'nın yeşiline sahip çıkıyoruz. Bursa'ya sahip çıkıyoruz.
İnşa etmiş olduğumuz panorama ile Bursa'yı 136 ülkeye, Bursa bir tarih kenti, Bursa bir turizm kenti ve bu turizm kentine yeni bir destinasyonla damgamızı vurduk. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Seçime gidiyoruz. Seçime giderken hesap veriyoruz. Bizler de yapmış olduğumuz hizmetlerle başımız dik, yüzümüz ak, yine milletimizden desteği istiyoruz. Bu hizmetleri sürdüreceğiz diyoruz. Bu kadar hayırlı olsun diyoruz, size saygıyla selamlıyorum.
Hemen sözlerimin başında bu güzel pazar yeri sizin için hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol kazançlar nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, pazarcımız, ihracatçımız, yatırımcımız, üretimcimiz, çalışanımız, işçimiz, memurumuz, emeklimiz, çiftçimiz hep birlikte yeni bir Türkiye inşa ediyoruz. Gerçekten etrafında bu kadar problem varken şimdi biz dünyadaki 122 ülkeden daha fazla ihracat yapabilen Bursa'nın göbeğinde konuşuyoruz. Buranın inşasında, Türkiye'nin gelişmesinde her bir pazarcımızın da tuğlası var. Sizleri alınlarınızdan öpüyorum. Götürüyorsunuz, emeğinizi ortaya koyuyorsunuz, çalışıyorsunuz ve değerli kardeşlerim ailenizi geçindiriyorsunuz. Mahalleye ürün getiriyorsunuz, ürünleri kardeşlerinizle, orada yaşayanlarla buluşturuyorsunuz. İşte bu iktisadi faaliyettir. Herkes bir yerde bir şey üretiyor. Bana bazen dışarıda soruyorlar, Bursa nasıl bir yer? Diyorum ki iki kelimeyle özetliyorum. Üreten şehir, üreten şehir, hizmet eden şehir. Herkes bir iş yapıyor. Ben sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İstanbul'da bir televizyon programımız olduğu için oraya hareket edeceğiz. Yoksa kardeşlerimi tek tek gezmek isterdim. İnşallah bundan sonra da başkanımızla geliriz. O yapılmış halini de birlikte dolaşır ve pazarcı arkadaşlarımız, kardeşlerimizle selamlarız diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımıza da özel teşekkür ediyoruz bu güzel eseri kazandırdığı için.
Açılışımız.